İntikam için geldiğini biliyorum. Kara Celasun.
Andolsun göğü başlarına yıkarım kardeş.
Eğer bana yerini demezseniz bu uç pazara yalnızca Yakup Bey'in cansız bedeni döner.
Selamun aleyküm arkadaşlar, Kuruluş Osman beşinci sezonda yayınlanan her yeni bölüm ile heyecan daha çok artıyor. Moğol komutanı ve Olcaytu'nun elçisi Akcelasun, Osman Bey tarafından infaz edildikten sonra şimdi de diziye ikiz kardeşi Karacelasun katıldı. Son derece acımasız ve gaddar olan Karacelasun, kardeşinin intikamı için geldiği Uç bölgesinde Üstad Gera ile ittifak içerisinde hareket edecek. Bu anlamda ilk olarak Karacelasun ve Gera, diğer beyler ile buluşmaya giden Germiyan hükümdarı Yakup Bey'e bir tuzak hazırlayacaklar. Ancak bu tuzaktan daha önce haberdar olan Osman Bey, Yakup Bey'in gittiği yeri Saadet Hatun'dan öğrenerek, kendisini Karacelasun tarafından hazırlanan ölüm tuzağına düşmekten kurtaracak diye düşünüyorum. Yine Osman Bey, esir olarak tuttuğu Kestel Tekfuru Makranos vasıtasıyla içerideki hain Vasilis ve Üstadı Gera'ya ulaşacak bilgileri de bu bölümden başlayarak elde etmeye başlayacak. Artık Vasilis'in ve Gera'nın sonu yakın arkadaşlar. Ben sezonun ilerleyen bölümlerinde Bizanslı düşman olarak Bursa ve İznik tekfurlarını göreceğimiz düşüncesindeyim. Ekranların sevilen dizisi Kuruluş Osman ile ilgili ayrıntılı analiz ve incelemelerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Yeni analizlerde buluşmak üzere, hoşçakalın.